Ne demek her şeyi Havva yaptı? Ne yapmış ki Havva?
Rüzgar'ın raporunu beyim. Havva ile Sultan abla değiştirmişler.
Cemile. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Duydum beyim.
Kimden duydun?
Havva ile Sultan ablayı konuşurlarken duydum.
Allah Allah.
Biliyorum kabahat bende. Hemen demeliydim ama korktum.
Cemile. Bak sakin ol. Ben ne dediğinden anlamıyorum.
Duydum ki toprağa atmışlar suçu. Kağıdı o değiştirdi demişler ama yalan. İçim el vermedi o günahsızın yanmasına. Ne olur bir şey edin de yuvası düzeni bozulmasın garibin. Onun bu işte hiçbir günahı yok.
Bir dakika, bir dakika ya. Sen şunu baştan anlatsana bana. Anlamıyorum diyorum.
Cemile? Ne oldu?
Yok bir şey.
Bana bak. Sakın her şeyi anlattım deme. Allah senin cezanı vermişsin Cemile. Tutamadın çeneni değil mi? Bu değil, beni de yakacaksın ya. Hadi yürü yürü içeri yürü. Her şeyi mi anlattın ha? Aferin Cemile. Aferin. Ya Sultan cadısıyla Havva hiç biz yaptık derler mi? Peki Yusuf Bey? Ha? Sana mı inanır onlara mı? Hiç düşündün mü bunları? Çok büyük kıyamet kopacak, çok.
Sultan! Neredesiniz? Kapı çalıyor. Sen ara ki bulasın. Geldim. Ah Havva sen misin?
Aa, anne kızlar yok mu?
Aman varlığıyla yokluğu bir onların. Sözde konaktalar. Hangi deliğe girdilerse.
Yusuf çıktı mı?
Yukarıda. Ama canı çok sıkkın.
Ben şimdi neşesini yerine getiririm, onun yüzünü güldürürüm.
Tövbe yarabbim. Yüzünü güldürürüm ben onun.
Hanım bana mı seslendi?
Neredesin Allah aşkına? Kapı kulu muyum ben ayol? Gelene gidene kapı açıyorum.
Elimi yüzümü yıkamaya gittiydim. Kim geldi ki?
Havva Hanım. Yusuf'umun yüzünü güldürecekmiş. Tövbe yarabbim. Kız bana bak. Bu bir şeyler mi öğrendi acaba? Yoksa Toprak'la falan mı konuştu?
Vallahi sen ne biliyorsan ben de aynısını biliyorum hanımım.
Ben de bir şey konuşamadım ki. Öyle hışım gibi gitti yukarıya. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu iş açıklığa kavuşsun, kurban keseceğim, kurban.
Müsait misin, geleyim mi?
Gel. Ben de seni bekliyordum.
Badem şekeri aldım. Bu aralar çok ağzımızın tadı bozuldu. Hı? Yer misin? Taze taze. Sana aldım.
Toprağı aradın mı?
Aradım ama ulaşamadım.
Yine arasaydın.
Arayacağım.
Ya gelip bana diyorsun ki kardeşimden şüpheleniyorum. Sonra merak etmiyorsun. Nasıl böyle rahat olabiliyorsun ben anlamıyorum.
Ben rahat falan değilim Yusuf. Toprağı aradığımda ne duyacağımı biliyorum çünkü. Ama arayacağım birazdan, merak etme.
İyi. Cemile geldi. Bana bir şeyler anlattı.
Ne hakkında?
Sultan ablayla rapor hakkında konuşuyor musunuz?
Evet. Bu evde herkes şu anda bunu konuşuyor zaten. Ne var ki bunda, ben anlamadım. Hem ne duymuş?
Sultan ablaya kızıyor musun? Raporu senin yüzünden değiştirdik diye.
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Doğru duydun işte. Raporu siz değiştirmişsiniz. Onun hakkında konuşuyor musunuz?
Yusuf! Sen ne dediğinin farkında değilsin. Cemile gitsin önce bir doktora kulaklarını göstersin. Evet, biz teyzemle rapor hakkında konuştuk. Ama sana, ailemize yardım etmek için. Kimin yaptığını bulmaya çalıştık, bu kadar.
İyi. Çağırayım Cemile'yi gelsin. Bir konuşalım burada.
Ne? Yok. Sen ne dediğinin farkında değilsin.
Kalkmışsın bir çalışanı muhatap alıyorsun, ondan sonra da beni onunla yüzleştirmeye çalışıyorsun şimdi, öyle mi?
Allah Allah. Allah Allah. Ya Cemile yıllardır yanımızda çalışıyor. Niye böyle bir şey yapsın? Niye böyle bir şey söylesin? Ben de anlamaya çalışıyorum.
Yusuf yeter! Yine aynı şeyi yapıyorsun. Seni şaşırtan bir şey oldu mu hemen benden şüpheleniyorsun. Ben hak etmiyorum artık bu kadarını.
Havva! Bir sakin ol.
Tabii. Mesele Toprak ama değil mi? Ondan şüphelenmemiz hiç hoşuna gitmedi senin.
Havva!
Ne? Onun böyle bir şey yapacağına inanmak istemiyorsun yine. Düşünmek istemiyorsun değil mi? Onun sana aşık olduğunu söylediğimde de inanmamıştın. Ama ne hikmetse konu ben olunca bir çalışanın söylediklerine bile inanıyorsun. Bir de yetmiyor, beni onlarla yüzleştirmeye çalışıyorsun. Yeter artık Yusuf.
Havva buraya... Havva! Havva bana arkanı dönme. Havva buraya gel.
Kızım ne oluyor? Oğlum ne o? Ay birisi bir şey anlatsın ayol. Ay sanki bostan korkuluyuz burada.
Sana söylüyorum, duymuyor musun?
Duyuyorum.
Cemile, Yusuf Bey Havva ile kavga ediyor, koş.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok Yusuf. Sen git Cemile ile konuş. Belli ki o sana benden daha yakın.
Ne diyorsun sen ya?
Ne dediğimi duydun Yusuf.
Kız kesin kavga ediyor bunlar bak. Yusuf Bey sana inanmış olmasın sakın.
Beyim yalan konuşmadığımı bilir zaten benim.
Ama sen bana ne söylediğinin farkında değilsin Yusuf. Karım olacak dediğin kadına arka çıkacağına sen kimlere paye veriyorsun? Sen bana inanmıyorsun. Olmaz ki böyle. Bana inanmayan bir adamla evlenemem ben.
Ne bu ya? Çocuk oyuncağı mı? Havva gir içeri, benim sinirimi bozma.
İşte bu kadar.
Ne olacak şimdi?
Bana bak. Çocuk oyuncağı mı bu? Havva bak benim sinirimi bozma. Gir içeri.
Yusuf, ben seni çok sevdim. Bu dünyadaki her şeyden çok sevdim seni. Yüreğimi verdim ben sana. Ama sen onu her fırsatta bıçaklıyorsun. Kanatıyorsun.
Bendeki sen ölmesin diye gidiyorum ben.
Havva.
Gitmeme izin verme Yusuf, ne olur izin verme.
Oğlum. Ne oluyor Allah aşkına? Hadi. Hadi gel içeri girelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.